Selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler. Allah herkesine kolaylıklar versin. Bugün sizlere en ucuz, en kolay, en düşük maliyetle müstakil bir köy evi nasıl yapabiliriz? Size tavsiye edeceğim öneriler, görüp yaşadığım ve tecrübe ettiğim yöntemler. Sağlamlık seviyesini 40 yıllık tecrübemle taahhüt edebilirim. Şunu sakın unutmayın. Siz evinizi yaparken mutlaka işinize karışmak isteyen, size akıl vermek isteyen kişiler olacaktır. Asla ve asla hiç kimseye kulak asmayın. Siz işinize bakın. Gayet sağlam bir iş olacağından eminim. Önerdiğim ev yapımı en ucuzu olması sebebiyle sizin maddi durumunuz eğer daha elverişliyse, daha iyi ise, daha kaliteli malzemeler, daha güzel malzemelerden inşa edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Ev yapacak olduğumuz yerin zemininin sağlam olması lazım. Eğer sağlam olduğuna güveniyorsak gördüğünüz şekilde zeminimizi ayarlamamız lazım. Kalıplarımızı da çakmamız lazım. Atıl demirlerini bağladıktan sonra isterseniz çesan atın, isterseniz normal demir döşeyin. Ondan sonra da betona hazırlayalım. Pis su giderlerini de koyduktan sonra zeminimiz beton dökülmeye hazırdır demek ki. Şimdi sizlere bir iki kıyaslama yapacağım. Hazır beton dökersek ne kadar, kendimiz dökersek ne kadar diye şimdi matematiksel olarak onların rakamlarını vereceğim. Evimizi 80 metrekare olarak düşünelim. Ortalama 16 santimetre beton dökersek 80 çarpı 16 eşittir 12.80 metreküp beton gider. Yaklaşık 13 metre. Çakılın metreküp fiyatı 80 TL. Çimentonun torbası 28 TL. 1 metreküp betona 14 torba çimento küçük boylardan. Yaklaşık 13 metreküp çakıl 1000 TL. Çakıl çimento tutarı toplam 6000 TL. Hazır beton metreküp fiyatı 650 TL. 650 çarpı 13 eşittir 8450 TL. Avantaj 2450 lira. Temel olarak birkaç görsel göstereceğim sizlere. Tercihinizi siz yapabilirsiniz. Ama benim gösterdiğim en güzel, en uygun tercihlerden bir tanesidir. Temelde ve duvar üstü hatırlarda kullanacağımız demirin miktarını videomun en sonunda sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Nakliye dahil tuğlanın tanesi 2.50 kuruş. Yaklaşık 120 metrekare duvar çıkar buradan.
Metrekare 25 tuğla gider. 120 çarpı 25 eşittir 3000 tuğla. 3000 çarpı 250 toplamda 7500 TL. Maddi durumu olanlar böyle bir yığma duvar da yapabilirler. O sizin tamamen kendi tercihiniz. Ben en ucuzunu buldum. Duvarlar bittikten sonra hatırlara başlıyoruz. 20 santim yüksekliği yeterli. 15'te duvarımızın kalınlığı, toplamda 45 metre uzunluğunda hatırlarımız çıkar. Yaklaşık olarak hesap ediyorum ben. Çimentosu, efendim betonu toplamda 320 lira bir yuvarlak hesap bir masraf da buradan çıkar. Hatırları dökerken mutlaka ki demir filizler bırakın ki arkadaşlar çatıyı bağlamanız için çok önemli. Şimdi sıva için kaba kum, perdalı kum, çimento, kireç, bunların hesabını yapalım. Sıva kumu metreküp fiyatı 150 TL. 4 metreküp yeterli. Genel bakarsak şap içinde 4 metreküp lazım. 8 metreküp çarpı 150, 1200 TL kuma gidecek. Kaba ve ince sıvıya 42 adet kireç yeterli. Kireç fiyatı 30 TL. 42 çarpı 30 eşittir 1260 TL. 45 torbada çimento, 45 çarpı 28 1260 TL'de çimentoya. Sıvanın metrekaresi 25 TL. Toplam sıva 400 metrekare. Tutarı 10.000 TL. 80 metrekare çatı için 5 metreküp kereste lazım. Kerestenin metreküp fiyatı 2300 TL. 5 metreküp kerestenin tutarı 11.500 TL. Böyle önce düzmeleri düzeceğiz. Ondan sonra çatının karkasına başlayacağız. Buraya düzeceğimiz 5-10'lar tabi duvarların üzerine göre ayarlanması lazım. Çatıyı çok güzel bağlayın. Saçakları da kendi tercihinize, isteğinize göre de bırakabilirsiniz. PVC yağmur giderleri, aparatları toplam 450 TL. Kumlu membran 500 TL. Saçakla beraber 11 adet gider. 11 çarpı 500 toplam 5500 TL. Çatı kaplamanın birkaç türü olsa da en ucuzu, en ideali düz olan, birkaç kuruş farkla da renkli, desenli olanlar da var. Çatı yapımı membran kaplama 4000 TL.
Alçıpan tabaka 80 TL, işçilik 30 TL, toplam tutar 4400 TL. Hazır kapı 600 TL, 4 kapı 2400 TL. Bir adet PVC kapı 650 TL. PVC pencereleri 1000 liradan tanesini aldık. 4 pencere, bir tane de banyo penceresi 4250 lira. Demir kapı montaj dahil 2500 TL. Elektrik tesisatı malzeme dahil 6000 lira. Su tesisatı malzeme dahil 4500 TL. En ucuz 3. sınıf fayans. Metrekare fiyatı 65 TL. 40 TL'de işçilik. 12 metrekare iş tutarı 1200 TL. Mutfak için hazır tezgahlar var. Gayet güzel, ucuz, hesaplı. Bir de mermer yerine de mermerit kullanabilirsiniz. Daha hesaplı olur. Mutfak dolabı mermerit. Toplam 6000 TL. 18 metrekare bir salonumuz laminat parke yaptırdık. Tutarı 2500 TL. Demirin tonu 16.000 TL. 2200 kilogram demire karşılık 35.200 TL'de demire verdik. Temel yapımı duvar işçilik tutarı 5000 TL. Kaba inşaat maliyeti 79.190 TL. İnce işler maliyeti 44.900 TL. Toptan alım yaparsanız nakliye bu işin içerisine girmez arkadaşlar. Nakliye dahil olur. Evet, gördüğünüz gibi en büyük maliyet işçilik. Arkadaşlar, eğer elinizden geliyor yapabiliyorsanız birçok işinizi kendiniz görmeye çalışın ki maliyetinizi daha da aşağıya çekebilirsiniz. Bugünlük videomun sonuna geldim. Bana destek olun, kanalıma abone olun. Videolarımı önerin çevrenize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen de videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Sizlere bir öneri. Malum küresel kriz var. Bu dönemlerde inşaata başlamayın. Birkaç ay beklemenizi öneriyorum. İnşallah her şey yoluna girer. Allah yardımcımız olsun. Kolay gelsin.